Adıyaman'da bir kişi park halindeki otomobilin içerisinde ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Merkez Yeni Sanayi Mahallesi Karayolları Kavşağı'na yakın bir sokak içerisinde park halinde olan bir otomobilin içerisinde hareketsiz yatan bir şahıs olduğunu fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri, polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Ahmet Kızıl isimli kişinin hayatını kaybettiğini belirledi.
Arkadaşlar şu şeridi biraz geri alabilir miyiz?
Daha sonra olay yerine gelen polis ekipleri araçta ve hayatını kaybeden kişinin cesedini incelemelerde bulundu. Kalp krizi geçirerek öldüğü tahmin edilen Ahmet Kızıl'ın cenazesi Adıyaman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.